Derecesini ayarladın mı onu kızım? Oy maşallah ya. Ellerine sağlık kızım benim. Ya sen ne çabuk ayak uydurdun bu evin düzenine ya. Maşallah benim güzel kızıma ya. <laughs> Oo, Vildan Hanım. Sabahı şerifleriniz hayırlı olsun. İş bitti, Vildan Hanım geldi.
Ben de yukarıda çalışıyorum abla. Bu saate kadar uyumuyorum ya.
Vildan, hadi sen de şu fincanları servis et kızım. Hadi. Ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı? Hah, bal. Reyhan kızım ya, bal kalmamıştı. Sen bir kilere gitsen de hemen alıp geliversen bir koşu. Ha? Ben de pek yoruldum, şurada azıcık soluklanayım.
Ben mi?
E tabii sen, tabii senden başka kimse var mı burada? Niye baktın öyle? Ne oldu?
Gideyim ben o zaman.
Günaydın. Yıldızım, ayım, güneşim. Oy, oy. Nasılsın bakalım?
Seni gördüm daha iyi oldum Kerem Paşam. Oo. Aslan oğlum benim ya.
Mis gibi kokular geliyor burnuma. Börek mi bu?
Evet, en sevdiğinden.
Ellerine sağlık yıldızım. Yormasaydın kendini.
Yorulmadım hiç. Reyhan da yardım etti. Şu yeni gelen kız. Hatta böreği o yaptı.
İyi, iyi, güzel.
Bak yaramaza başladı gene kahvaltıdan önce tırtıklanmaya ya.
Spor yaptım yıldızım. Efor sarf ettim o kadar. Yorulmuşum, acıkmışım, ne yapayım?
İyi iyi o zaman. Afiyet olsun paşama.
Maşallah. Bu ne ya böyle? Kiler değil sanki market yapmışlar konağın içine. <laughs> 7 tane mahalle doyar bu kadar şeyle. E bu kadar çok şey varken ben balı nasıl bulacağım ya? Bal, bal. Buradaymış.
Gittin o kadar Amerikalara. Şöyle gönlünü çelen bir gelin adayı bulamadın mı oralarda?
Bir dakika. Sen bana ne söyledin? Dedin ki sakın oralardan bir gelin adayı bulma. Ben bizim köyden bulacağım dedin. Ben de sözünü dinledim.
Hadi oradan. Bir de dalga geçiyor benimle ya. Bana bak. Yoksa o parla mı çeldi aklını gele gide gele gide? He?
Yok Yıldız'ım ya, ne parlası? Efendim kardeşim. İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun? Asıl sen neredesin, hiç arayıp sormuyorsun? <laughs> Ha yok, şimdi gelemem. Çünkü çok güzel bir hanımefendiyle beraberim şu an. Tamam kardeşim, haberleşiriz bir ara. Daha yeni geldik, bir durun.
Gelmiş yerleşmiş mutfağa ya. Allah'ım ben şimdi ne yapacağım?
Tamam ya, orada görüşürüz. Daha yeni geldik oğlum, bir durun.
Hadi oğlum. Her şey hazır sayılır. Hadi sofraya geç sen de hadi.
Tamam tamam. Ballı yoğurdum da hazır mı bakayım?
Reyhan balı getirsin. O da hazır olacak. Ya nerede kaldı bu kız da ya? Deminden beri yok ortalıkta.
Yoksa ilk günden kaytarmaya mı başladı bu? İstersen ben gidip bir konuşayım. Hatta bir uyarırım şöyle. Üzmesin benim prensesimi.
Bakayım mı dedi o? Ay vallahi bakayım dedi. Allah'ım kalpten gideceğim.
Yok oğlum gerek yok. Çok iyi kız. İlk günden sıkmayalım daha gitmeyelim üstüne.
Tamam Yıldız'ım, sen nasıl istersen. Ama canını sıkarsa haberim olsun ha.
Hadi sen geç kahvaltıya. Ben de senin ballı yoğurdunu getiriyorum hemen. Tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Hadi bakalım.
Günaydın enişte.
Oo, günaydın.
Kızım nerede kaldın? Ne oldu? Hayırdır? Yoksa Hümeyra Hanım mı bir şey söyledi sana? Yüzün kireç gibi olmuş sanki.
Abla ev o kadar çok büyük ki yani insan kaybolur valla. Kırk kapı kırkı da kendiliğinden kalkmalı.
Ay çok alemsin. Alışırsın kızım, alışırsın. Hadi ver sen şunu bana da sen servise başla. Hadi.
Ne servisi? Nerede?
E salonda ya kızım.
Bu salonda.
Yok, düğün salonunda. Ay bir alemsin sen de ya. Ay ne oldu kızım sana, yüzün bembeyaz oldu gene senin kireç gibi. Ah kızım. Kıyamam ben sana ya. Korkma, alışırsın alışırsın hadi.
İşte yolun sonuna geldin Reyhan. Hamsi kafa görür görmez kapının önüne koyacak seni. Sadece rezil olduğuna kalacaksın. Yıldız abla.
Ha söyle kızım.
Ben bir sakarlık yapmayayım ha?
Dur sen dur. Ben yaparım.
Üzülme kızım, korkma. Daha alışırsın, çok yenisin. Tamam mı? Her şey yoluna girecek. Merak etme sen.